Malumunuz üzere hepinizin de bildiği gibi daha önce Tarım Kredi Kooperatifleri bu pandemi sürecinden sonra üreticiden aldığı ürünleri tüketiciye ulaştırmak için kolay, ucuz, kaliteli bir şekilde ulaştırmak için kendi tarım kredi kooperatiflerinde satışa başlamışlardı. Biz de o zaman hem odalar hem birliklerimiz olarak biz talep etmiştik. Demiştik ki bakkallar Türkiye'de örgütlü bir yapıya sahip. Vatandaşa en kolay ulaştırma yolu olarak bakkallar tercih edilebilir diye uzun süredir düşüncelerimizi iletiyorduk. 9 Kasım 2022 günü TESK Genel Merkezi'nde TESK Genel Başkanımız Sayın Bendevi Palandöken, TESKOMB Genel Başkanımız Abdülkadir Akgün, Halk Bankası Genel Müdürü Osman Yılmaz, Tarım Kredi Kooperatifleri Genel Müdürü Hüseyin Aydın, KOSGEB Genel Müdürü, Kredi Garanti Fonu Genel Müdürlüğü'nün katıldığı, ayrıca Ankara Merkez Birliği, Kredi Kefalet Kooperatifi Merkez Birliği'nin ve Türkiye Bakkallar Odaları Başkanlarının katılımıyla bir toplantı gerçekleştirildi. Orada Koop Bakkal projesinin tanıtımı yapıldı ve beraberinde de sözleşme imzalandı. Yani bundan sonraki süreçte Tarım Kredi Kooperatifi ürünlerini yaklaşık 132 tane ürünü kapsıyor. O ürünler artık bakkallarda da satılacak. Yalnız bu oluşurken 2023 yarısına kadar herhalde tahminimiz belirli şartları oluşturmak gerekiyor. Bakkallarımız buna hazırlanması gerekiyor. İşte raf dizaynı, iş yerlerinin metrekareleriyle alakalı bunların düzenlenmesi lazım olacak. Tarım Kredi Kooperatifi'nin belirlediği ürünler, o 132 kalem ürün, bu artabilir de tabii ki. O ürünler Tarım Kredi Kooperatiflerimizin belirlediği fiyatlar üzerinden halka ucuz, kaliteli, güvenilir bir şekilde ulaştırılacak. Bunun için de tabii ki belirli bir şartları oluşturmamız gerekiyor. Bunların en başında başvuru şartları içerisinde en az 5 yıllık olma şartı var. Yani 5 yıldan önce kayıt olan bakkallarımız buna başvuramayacaklar. Nedeni de o bundan önceki bakkallarımızın tabii metrekarede de sıkıntı yaşadığımız bakkallar var. Onların da haklarının önüne geçilmemesi adına Öyle bir 5 yıllık süre kondu. 5 yıl şartı aranıyor. İş yerleri de yaklaşık 75 metrekare ile 150 metrekare arasında olacak. Yine bunlardan en önemlisi tek şubeli olma şartı aranıyor. Bulunduğu ilde yine Bakkallar Odası'na kayıtlı olması şartı aranacak. İnternet altyapısı mutlaka olacak. Ayrıyeten de barkod sistemi olan bakkallarımız bunlardan yararlanacak. Çünkü böyle bir ağ kurulacak tarım kredi kooperatifleriyle beraber. İnternet üzerinden başvurular yapılacak. Ürün başvurusu oradan olacak ki lojistik destek ve dağıtım buralardan sağlanmış olacak. Tabii burada yapılırken marketlerimizin özellikle Tarım Kredi Kooperatifi ürünlerine ait bir raf sistemi oluşturacaklar. O bağımsız bir bölgede olacak. Tarım Kredi Kooperatifi ürünlerini satarken kendi ürünlerini satabilecekler. Kendi ürünlerinde istediği gibi indirimler ya da insertler yapabilirken diğer kooperatif ürünlerini ise Tarım Kredi Kooperatifimizin genel merkezin belirlediği şekilde satacaklar. Başlangıç olarak özellikle hareketli noktalar seçilecek, seçilmeye gayret edilecek. İlerleyen aşamada belki bir tabela birliğine falan da gitme durumu olabilecek. 14 Kasım itibariyle Tarım Kredi Kooperatifi linkinden, orada özel bir link var. Başvurular oradan yapılabilecek. Başvuruların tamamıyla değerlendirilmesi Tarım Kredi Kooperatifi Genel Müdürlüğü ve odamız bünyesinde gerçekleştirilecek. Başvurular Tarım Kredi Kooperatiflerine yapılırken odamızdan da o üyelerimizin genel yapısı, konumları, bilgileri buralardan temin edilecek. Biz bu sistemin sürdürülebilirliği ki mutlaka sağlanacaktır. Burada devlet güvencesi de olacak mutlaka. O sürdürülebilirlik sağlandığında bakkallarımız için tabii ki büyük bir oluşum, büyük bir yenilik olacak. Çünkü biz mevcut zincir mağazaların bu kadar arttığı sürede bir de tarım kredi kooperatifleri ya da herhangi adlar altında açılan yerel Marketler mağazalarında işte bakkallarımıza zarar verdiğini hem bakanlık bünyesinde hem de bağlı olduğumuz üst kuruluşlar da bunu gördüklerinden dolayı bu sistemi bakkallarla beraber birbirine entegre edip işte o sürdürülebilirliği sağlayacağız. Bunun yanında yine Kredi Garanti Fonu aracılığıyla ve özellikle Kredi Kefalet Kooperatifi Genel Başkanımız Abdülkadir Akgün'ün de orada güzel açıklamaları oldu. Burada esnafa güzel destekler de sunulacak. İşte raf sistemi olmayan üyelerimize o raf barkod sistemlerini kurarken kolaylıklar sağlanacak. Zaten malum bilindiği üzere bu yakın zamanda 0,9,5'tan verdiğimiz krediler 7,5'a 0,75'e çekildi. Limit 500 bin liraya çıkarıldı ama ilimizdeki limit bizim Kırşehir'in limiti bu bölge bölge değişiyor. 325 lira. Zaten bakkallarımızın çoğu bu kredilerden de yararlanıyorlar. Gerekli bankalarında işte da yeni yapılanmalar da oluşacak kooperatiflerimizde. Esnafa da bu anlamıyla kolaylıklar sağlanacak. Başvuruların bilgileri işte Odalar Birliği'mizden, Bakkallar Odası'nın personellerinden bilgiler alınabilir. Onun dışında da internette Tarım Kredi Kooperatiflerinin linkine girildiğinde orada başvuru şartları karşılarına çıkacak. Başvurularını oradan yapacak üyelerimiz, değerlendirmesi de az önce belirttiğim gibi değerlendirmesi Tarım Kredi Kooperatifleri üzerinden ve bağlı bulunduğu mesleki odası, işte Bakkallar Odası üzerinden devam edecek. Şimdiden bütün üyelerimize, ülkemize, şehrimize hayırlı olsun temennimiz.